Merhabalar sevgili öğrencilerim. Uzaktan eğitim süreci ve destekleme yetiştirme kurslarını birlikte götürmeye çalışırken bazı problemlerle karşılaştık. Destekleme yetiştirme kursuna bütün öğrencilerimiz katılmıyor. Uzaktan eğitime de katılamayan öğrenciler var. Bazı öğrenciler bir ders katılıyor, bir ders katılamıyor. İnterneti bitiyor ya da sürekli bağlantıları kopuyor. Dolayısıyla böyle bir sorun ortaya çıktı. Kursa gelenler var, uzaktan eğitime katılanlar var. Hem kursa gelip hem uzaktan eğitime katılanlar var. Hiçbirisine katılamayan ya da bir ders katılıp bir ders katılamayan var. Dolayısıyla bütün öğrencilere aynı seviyede ilerletmek pek mümkün görünmüyor. Sürekli yeni gelen öğrenciler için baştan tekrar yapmak durumunda kalıyoruz ve ilerleyemiyoruz. Ben de kendimce şöyle bir çözüm buldum. İşlediğimiz derslerin kaydını alarak öğrencilerin ulaşabilecekleri platformlarda yayınlayıp daha sonra erişmelerini sağlamak. Böylelikle derse gelen öğrenciler daha sonra yeniden tekrar edebilir. Derse gelmeyen öğrenciler, katılamayan öğrenciler gerek kursta gerekse uzaktan eğitimle katılamayan öğrenciler buradan işlenmiş olan derse ulaşabilir. Bu sayede öğrenciler arasında oluşan seviye farkını en aza indirmeye çalışacağız. Derse katılan, katılamayan öğrencileri bir şekilde dengelemeye çalışacağız. İnşallah faydalı olur. Ben bu dersimizi işlerken ders kitabını kullanmaya karar verdim, okuldaki ders kitabını. Çünkü herkesin elinde bu ders kitabı var. Bu sebeple okul ders kitabından anlatacağım. Üzerine notlar alacağım. Siz de bu notları ister kitabınızın üstüne, isterseniz ayrı bir not kağıdına alabilirsiniz. Bu kayıtta öğrencilerimiz yok. Çünkü daha önce biz bu konuları işlemiştik. Onun için bu kayıtta öğrenciler olmayacak ama bundan sonraki kayıtlarda öğrencilerimiz de bulunacak. İnşallah tüm öğrencilerimiz için faydalı olur. Yaptığımız iş amacına ulaşır. Evet sevgili öğrenciler, ilk konumuz mevsimlerin oluşumu. Birinci ünitemizde mevsimler ve iklim ünitesi. Mevsimler nasıl oluşuyor? Şimdi bunu inceleyelim. Burada bir haber verilmiş. Haberde diyor ki Temmuz 2016'da Birleşik Krallık'ta, Kuzey Yarımküre'de bulunan Birleşik Krallık'ta aşırı sıcaklar nedeniyle 3 kişi hayatını yitirirken Güney Yarımküre'de bulunan Güney Afrika'da da şiddetli soğuk ve hava etkileri sonucu 24 kişi hayatını yitirmiştir. Yani aynı tarihte Temmuz ayında, 2016 Temmuz'da bir yerde aşırı sıcaklar nedeniyle insanlar ölürken bir yerde de aşırı soğuklar nedeniyle insanlar yaşamını yitirmiş. Yani aynı zaman diliminde farklı yerlerde farklı mevsimler görülüyor. Biz buradan bunu anlıyoruz. Burada iki resim verilmiş. Resimde de Türkiye'de yağışlı bir hava görülürken Brezilya'da aynı dönemde yaz aylarının yaşandığını görüyoruz. Sıcak yaz bir yaz mevsimi var. Demek ki dünyanın her yerinde aynı anda aynı mevsim yaşanmıyor. Peki dünyanın farklı yerlerinde farklı mevsimlerin yaşanmasına sebep olan nedir? Ya da bu mevsimlerin oluşumuna sebep olan nedir? Neresi sıcak, neresi soğuk olur? Nerede yaz, nerede kış mevsimi olur? Şimdi bunları inceleyelim. Bu mevsimlerin oluşumu konusuna geçmeden önce dünyanın hareketleriyle ilgili öğrenmemiz gereken bazı kavramlar var. Şimdi bu kavramlara bakalım. Dünya kuzey ve güney kutup noktalarıyla yerin merkezinden geçtiği varsayılan dönme ekseni etrafında batıdan doğuya doğru dönerek günlük hareketini yapar. Dünyanın 24 saatte tamamladığı günlük hareketinin bazı sonuçları vardır. Bu sonuçlara gece ve gündüzün art arda yaşanması ve günlük sıcaklık farklarının oluşması örnek olarak verilebilir. Şimdi bakın şu dünyamızın şu da dünyanın kendi ekseni etrafında döndüğünü varsaydığımız dönme ekseni. Dönme ekseni. Dönme ekseni kuzey ve güney kutup noktalarından geçer. Dünya bu dönme ekseni etrafında döner. Tabii bu çizgi gerçekte var olmayan, bizim var olduğunu varsaydığımız bir çizgi. Dünyanın dönme hareketi, kendi ekseni etrafındaki dönme hareketi, bakın batıdan doğuya doğrudur. Saat yönünün tersine doğrudur. Ve bu dönüş 24 saatte tamamlanır. Biz bu harekete günlük hareket de diyoruz. Günlük hareket. Neden? Çünkü bir günde tamamlanıyor. Dolayısıyla günlük hareket sonucunda ne oluşur? Gece ve gündüz oluşur. Gece gündüz oluşuyor dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesiyle. Bunun dışında günlük sıcaklık farklılıkları oluşur. İşte geceleri soğuk, gündüzleri sıcak olması gibi. Başka ne olur?
Günlük gölge boyu farklılıkları oluşur. Sabah, öğle ve akşamüstü saatlerinde gölge boyunun birbirinden farklı olması, uzaması, kısalması işte yine dünyanın bu günlük hareketinden kaynaklanıyor. Dünyamızın dönme eksenine bakacak olursak, dünyamızın dönme ekseni böyle dik bir eksen değil. Biraz böyle yan yatmış. Biraz eğik bir vaziyette duruyor. Yani dünyamız dönerken eğik bir eksen etrafında dönüyor. Bu dünyamızın dönme ekseniyle şu dikey düzlem arasında 23 derece 27 dakikalık bir açı var. Bu açıya biz eksen eğikliği diyoruz. Dünyamızın, tekrar ediyorum, dönme ekseniyle bu dikey düzlem arasında 23 derece 27 dakikalık bir açı var ve biz buna eksen eğikliği diyoruz. Dünya günlük hareketini yaparken aynı zamanda güneşin etrafında elips şeklinde bir yörüngede dolanarak yıllık hareketini de gerçekleştirir. Dünya yörünge etrafındaki dolanımını 365 gün 6 saatte tamamlar. Dönme ekseninin eğik olması güneş ışınlarının yıl içerisinde düşme açılarında farklılıklar yaşanmasına neden olmaktadır. Ayrıca dönme ekseninin eğikliği gece ve gündüz sürelerinde değişiklikler olması, sıcaklık farklılıklarının oluşması, gölge boylarının değişmesi ve birim yüzeye aktarılan ısı enerjisinde değişmeler yaşanması gibi pek çok etkiye neden olmaktadır. Evet, bakın burada eksen eğikliğinin sonuçlarını söylemiş. Bunlar sorularda hep karşımıza çıkar. Dünyanın dönme ekseninin eğik olması sebebiyle güneşten gelen ışınların dünyaya yıl içerisinde düşme açılarında sürekli farklılıklar yaşanır. Yani bir bölgeye gelen ışınlar farklı farklı açılarla gelir yıl içerisinde eksen eğikliği nedeniyle. Ayrıca dönme ekseninin eğikliği gece ve gündüz sürelerinde değişiklikler olmasına, sıcaklık farklılıkları oluşmasına ve gölge boylarında değişimler yaşanmasına, birim yüzeyden aktarılan ısı enerjisindeki değişimlere neden olur. Şimdi bulunduğumuz bölgeye gelen ışınlar yıl içerisinde değiştiği için bir dik açıyla geliyor, bir eğik açıyla geliyor. Ne oluyor o zaman? Sıcaklık da değişiyor. Yani bulunduğumuz bölgedeki sıcaklık da değişiyor. Buna göre mevsimler oluşuyor. Eğer dik açıyla geliyorsa bulunduğumuz yere güneş ışınları daha sıcak mevsimleri yaşıyoruz. Eğik açıyla geliyorsa daha soğuk mevsimleri yaşıyoruz.
Mevsimler dünyanın dönme ekseni eğikliği ve dünyanın güneş etrafındaki dolanımı sonucunda oluşur. Bakın mevsimlerin oluşma nedenleri. Birincisi mevsimlerin oluşma nedeni. Birincisi dünyanın dönme ekseninin eğikliği. Dönme ekseni eğik olduğu için mevsimler oluşuyor. Bir diğeri de dünyanın güneş etrafındaki dolanımı. Dünyanın güneş etrafındaki dolanımı ve dönme ekseninin eğikliği. Bu iki sebep mevsimlerin oluşmasını sağlıyor. Dünyanın güneş etrafındaki dolanımı sonucunda dünyanın güneşe yönelen kısmında değişmeler olur. Bu değişmelerle birlikte güneşten gelen ışınların farklı yarımkürelere gelme açılarında farklılıklar yaşanır. Bakalım nasıl farklılıklar yaşanıyor. Burada bir etkinlik var. Etkinlikte el fenerinden çıkan ışınların termometreye bu şekilde dik tutularak ulaştığı bir düzenek var. Burada ise termometre eğik tutulmuş. El fenerinden çıkan ışınlar termometreye eğik bir açıyla ulaşıyor. Yukarıdaki görsellerde loş ortamda bulunan özdeş ışık kaynaklarının önüne ilk sıcaklıkları eşit olan özdeş termometreler farklı açılarla durmaktadır. Hangi termometredeki sıcaklık artışı daha fazla olur? Evet, buradaki şu dik tutulan termometre, el fenerine dik tutulan termometredeki sıcaklık artışının daha fazla olmasını bekleriz. Termometrelerden birinin eğik olması dünyamıza nasıl ilişkilendiririz? Dünyamız da biraz eğik durduğu için, güneş ışınlarını eğik bir vaziyette aldığı için buradan benzerlik kurabiliriz. Güneşten çıkan ışınların yeryüzüne düşme açılarındaki farklılıklar mevsimlerin oluşma nedenleri arasındadır. Güneş ışınları dik ya da dike yakın açıyla düştüğü yarım küre yüzeyine daha fazla ısı enerjisi aktardığı için sıcaklıklar yükselirken eğik açıyla düştüğü yarım küre yüzeyine daha az ısı enerjisi aktardığı için sıcaklıklar düşük olur. Evet, güneş ışınları dik ya da dike yakın açılarla düştüğünde o bölgede yüksek bir sıcaklık oluşturur. Daha fazla ısı enerjisi ortaya çıkar. Eğik açıyla düştüğünde daha yüzeydeki ısı enerjisi miktarı daha az olur ve daha soğuk iklimler yaşanır. Daha soğuk mevsimler yaşanır. Pardon. Şimdi şöyle bir etkinlik var yine. Etkinliğe bir bakalım. Bakın eşit ışın demeti 5 tane, 5 tane eşit ışın demeti bir yüzeye dik tutulmuş, bir de eğik tutulmuş. Şimdi yüzeye dik tutulduğunda aydınlanan bölgeyi görüyoruz. Şöyle bir bölge aydınlanmış. Yüzeye eğik tutulduğunda daha geniş bir bölge aydınlanmış. Şimdi ışınlar, güneş ışınları dik geldiği zaman daha küçük bir bölgeyi aydınlattığı için bu bölgedeki güneş ışığı yoğunluğu daha fazla olur. Bunu şu şekilde ifade ediyoruz. Birim yüzeydeki enerji miktarı burada daha fazladır. Birim yüzeydeki enerji miktarı burada daha fazladır. Çünkü ışınlar dağılmamış. Küçük bir bölgede toplanmış. Dolayısıyla birim yüzeydeki ışık miktarı ve enerji miktarı burada daha yüksek. Burada ise güneşten gelen ışınlar dağıldığı için, daha geniş bir alanı aydınlattığı için buradaki yüzeyde oluşan enerji miktarı, ışık miktarı daha azdır. Birim yüzeye düşen ışık enerjisi miktarı daha azdır. Dolayısıyla dik düştüğü yüzey daha sıcak olur. Güneş ışınlarının ya da el fenerinin dik düştüğü yerler daha sıcak olur. Eğik düştüğü yerler daha soğuk olur. İşte mevsimler de aynen bu şekilde oluşur. Güneş ışınlarının dik düştüğü yerlerde yaz mevsimi yaşanır. Eğik düştüğü yerlerde ise kış mevsimi yaşanır. Güneş ışınlarının dünya yüzeyine düşme açısı bizim yaşadığımız mevsimi belirliyor. Eğer dike yakın açılarla düşerse, dik açıyla düşerse biz yaz mevsimini yaşıyoruz. Eğer eğik bir açıyla düşerse kış mevsimini yaşıyoruz. Dünya yüzeyi üzerinde güneş ışınlarının gelen, güneşten gelen ışınların düşme açılarını göstermiş burada. Burada tam ekvator bölgesine, şu A bölgesine dik düşüyor ışınlar. B bölgelerine daha eğik açıyla düşüyor. B bölgelerinin daha büyük olduğunu görüyoruz. Aydınlanan bölgelerin daha büyük. Ama şuradaki dik düşen ışınların aydınlattığı bölgenin daha küçük olduğunu görüyoruz. Yani şununla aynı sebepten dolayı dik düştüğünde daha küçük bir yüzey aydınlanıyor. Çünkü ışınlar toplu. Eğik düştüğünde ne oluyor? Daha geniş bir yüzey aydınlanıyor. Çünkü ışınlar daha geniş bir yüzeye yayılıyor. Dik ya da dike yakın açılarla düşen güneş ışınları yüzeyde toplu halde oldukları için yüzeyde daha fazla ısı enerjisi oluşturur. Eğik açılarla düşen güneş ışınları yüzeyde dağınık halde oldukları için yüzeyde daha az ısı enerjisi oluşturur. Evet.
Dik açılarla düştüğü zaman güneş ışınları, burada dedik sıcak bir yüzey oluşur. Bu sıcak yüzeyi biz yaz olarak tanımladık, yaza benzettik. Güneş ışınları dik düştüğü zaman yaz mevsimi yaşanır. Eğik düştüğünde yüzey daha az ısınır. Daha az ısındığı için bu bölge daha soğuktur. Ve burayı da kış diye tanımladık. Neden? Çünkü güneş ışınları eğik düştüğü zaman kış mevsimi yaşanır. Mevsimlerin oluşumunu anlamak için böyle bir etkinlik düzenlemiş. Etkinlikte ortada bir lamba var. Etrafında pimpon topları var. Pimpon topları dünyayı simgeliyor. Ortadaki lamba güneşi simgeliyor. Dünyanın güneş etrafındaki konumlarına göre hangi mevsimlerde olduğunu incelemek için yapılmış bir etkinlik. Şimdi biz bu etkinliği şurada inceleyelim. Dünyanın güneş etrafındaki dolanımı sırasında hangi yarımkürede hangi mevsimin oluştuğunu göstermek için şu şekilde bir şema üzerinde dünyanın farklı konumlarında güneş ışınlarının geliş açısını inceleyeceğiz. Ama buna geçmeden önce dünyamızı oluşturan yarım kürelerden bir bahsedelim. Dünyamızı oluşturan iki yarım küre var. Dünyayı tam ortasından ikiye böldüğünü varsaydığımız ortadan geçen bir ekvator çizgisi var. Ekvatorun üst kısmında kalan bölgeye kuzey yarımküre diyoruz. Kuzey yarımküre. Alt kısmında kalan bölgeye ise güney yarımküre diyoruz. Türkiye kuzey yarımkürede bulunan bir ülke. Biz kuzey yarımkürede yaşıyoruz. Güney yarımkürede ekvatorun güney kısmında, alt kısmında kalan bölge. Bir de kuzey yarımküre ve güney yarımküredeki bazı enlemlerden bahsetmek istiyorum. Yine ekvator çizgisini gösterelim. Biraz daha düzgün çizeyim, çizmeye çalışayım. Evet, tam böyle ortadan geçtiğini varsaydığımız çizgiye ekvator demiştik. Daha önceki senelerde sosyal bilimler dersinde enlem kavramını gördünüz. Ekvatora paralel olarak çizilen dünya üzerindeki çeşitli bölgelerin konumlarını belirlemeye yarayan bu çizgilere enlem diyoruz. Diğer bir adı paralel, diğer bir adı dönence. İşte bakın dünya üzerinde ekvatora paralel olarak çizilmiş olan bu çizgilere dünya üzerindeki bazı yerleşim yerlerinin konumlarını göstermek için çizilmiş olan bu paralel çizgilere enlem diyoruz ya da dönence diyoruz. Farklı isimleri var. Kuzey yarımküredeki 23 derece 27 dakikalık enleme yengeç dönencesi diyoruz. Güney yarımküredeki 23 derece 27 dakikalık enleme paralele oğlak dönencesi diyoruz. Bu dönenceler güneş ışınlarının düşme açılarını belirlememiz açısından, tarihleri belirlememiz açısından bizim için önemli. Onun için bilmemiz gerekiyor. Kuzey yarımküredeki dönenceye yengeç dönencesi, güney yarımküredeki dönenceye oğlak dönencesi diyeceğiz. Bu dönenceler ekvatora 23 derece 27 dakikalık uzaklıkta paralel olarak çizilmiş olan dönenceler. Diğer bir adı enlem, diğer bir adı paralel. Şimdi şu dünyanın güneş etrafındaki dolanımı şemasına geri dönelim. Dünyanın güneş etrafındaki dolanımı sırasında farklı konumlarda hangi mevsimlerin yaşandığını belirlemek için şu şekilde şema üzerinde gösterelim nerede hangi mevsimi yaşandığını. Mevsimlerin oluşumunda eksen eğiminin önemini daha önce vurgulamıştık. Yine burada da eksen eğikliğini şöyle belirginleştirelim. Buradan başlayalım mesela. Burada hangi yarımkürede hangi mevsim yaşanıyor? Bakalım. Güneş ışınlarının dik geldiği yarımkürede yaz mevsimi yaşanır. Güneş ışınlarının eğik geldiği yarımkürede kış mevsimi yaşanır. Güneş ışınları hangi yarımküreye dik geliyor? Güneşe dönük olan yarımküreye güneş ışınları dik gelir. Güneşe dönük olan yarımküreye güneş ışınları dik gelir. Güneşe dönük olmayan, dışarıya dönük olan yarımküreye ise güneş ışınları eğik gelir. İşte bakın burada ne taraf güneşe dönük, ne taraf dışarıya bakıyor? Bunu belirlemek için şu dönme eksenine bakıyoruz. Dönme ekseni güneşi gösteren yarım küre, güneş ışınlarını dik alan, güneşe dönük olan yarım küre. Güneş ekseni dışarıya gösteren yarım küre, güneş ışınlarını eğik alan yarım küre. Yani daha güneş ışınlarını eğik aldığı için kışı yaşayan yarım küre. Şimdi bu konumda güney yarımkürenin ekseni güneşi gösteriyor. Güney yarımküre o zaman güneş ışınlarını dik alıyor ve güney yarımkürede Yaz mevsimi yaşanıyor. Kuzey yarımküre güneşe dönük değil dışarıya dönük olduğu için kuzey yarımküre güneş ışınlarını eğik alıyor ve kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşanıyor. Peki biz kuzey yarımkürede yaşıyorduk. Türkiye kuzey yarımkürede bir ülke. Dolayısıyla kuzey yarımkürede biz kış mevsimini ne zaman yaşarız? Aralık, Ocak, Şubat aylarında yaşarız. Kışın başlangıcı, kuzey yarımkürede kışın başlangıcı 21 Aralık tarihidir. 21 Aralık tarihinde kış mevsimi başlar. Güney yarımkürede de 21 Aralık tarihinde yaz mevsimi başlar. Ve bu tarihte güneş ışınları güney yarımküreye dik gelir. Güney yarımkürede ise nereye dik gelir? Oğlak dönencesine dik gelir. Oğlak dönencesine dik gelir. Güney yarımkürede Oğlak dönencesine dik geliyor 21 Aralık tarihinde. Bu nedenle güney yarımkürede yaz mevsimi var. Kuzey yarımkürede ise kış mevsimi var. Güneş ışınları güney yarımküreye dik geliyor. Bunu belirledikten sonra ilk konumda hangi yarımküre kış, hangi yarımküre yaz bunu belirledikten sonra diğer yarımküreleri bulmak için saat yönünün tersine doğru ilerliyoruz. Çünkü dünyanın güneş etrafındaki dönüş yönü saat yönünün tersine doğrudur. Zaten buradaki oklarda da göstermiş. Saat yönünün tersine doğru ilerliyoruz. Kuzey yarımkürede kıştan sonra gelen mevsim nedir? İlkbahar. Güney yarımkürede yazdan sonra gelen mevsim ise biz kuzey yarımkürede ilkbahar mevsimini ne zaman yaşarız? Mart, Nisan, Mayıs aylarında yaşarız. Mart, Nisan, Mayıs ayları ilkbahar ayları. Ancak kuzey yarımkürede ilkbaharın başlangıcı 21 Mart'tır. 21 Mart tarihinde kuzey yarımkürede ilkbahar başlar. Güney yarımkürede de 21 Mart'ta sonbahar mevsimi başlıyor. 21 Mart'ta güneş ışınları tam ekvatora dik düşer. Güney ve kuzey yarımkürelere eşit açılarla düşer. Güneş ışınlarının dik düştüğü yer 21 Mart'ta ekvator, tam ortaya, yani kuzey ve güney yarımkürenin tam ortasına dik düşer 21 Mart'ta. 21 Haziran'da yine bakın saat yönünün tersine doğru gidersek ilkbahardan sonra gelecek olan mevsim ne? Yaz mevsimi kuzey yarımküre için. Güney yarımküre için de sonbahardan sonra gelecek olan mevsim ne? Kış mevsimi.
Bunu aslında yine eksen eğimine bakarak da belirleyebiliriz. O şekilde de bulalım. Yine şu konumda güneşe bakan, ekseni güneşe dönük olan yarım küre kuzey yarım küre, ekseni dışarıyı gösteren, ekseni dışarıya bakan yarım küre güney yarım küre. Dolayısıyla kuzey yarımküre güneşe dönük olduğu için, güneşe doğru eğik olduğu için kuzey yarımkürede yaz. Güney yarımküre dışarıya dönük olduğu için kış mevsimi yaşanır. Güneşe dönük olan eksende tekrar edelim, güneş ışınları dik düşer. Güneşe dönük olan, güneşe doğru eğik olan yarımkürede güneş ışınları dik düşer. O zaman şimdi burada kuzey yarımkürede yaz yaşanıyor. Kuzey yarımkürede yaz yaşanan ve aylar Haziran, Temmuz, Ağustos ayları. Burası yaz mevsiminin başlangıcı tam 21 Haziran. 21 Haziran kuzey yarımküre için yaz mevsiminin, güney yarımküre için ise kış mevsiminin başlangıcı ve güneş ışınları 21 Haziran'da nereye dik düşer? Kuzey yarımkürede yaz yaşandığına göre kuzey yarımküreye dik düşer. Peki kuzey yarımküredeki hangi dönenceydi? Yengeç dönencesi. Yengeç dönencesine dik düşer. 21 Haziran'da kuzey yarımkürede yaz başlıyor, güney yarımkürede kış başlıyor. Güneş ışınları kuzey yarımküredeki yengeç dönencesine dik düşüyor. Diğer bir tarihimiz 21 Haziran'dan sonra 23 Eylül tarihi. 23 Eylül kuzey yarımkürede yazdan sonra gelecek olan mevsim sonbahar. Güney yarımkürede kıştan sonra gelecek olan mevsim ilkbahar. Kuzey yarımkürede sonbahar mevsiminin başlangıcı 23 Eylül tarihi. Sonbahar mevsimi, kuzey yarımküredeki sonbahar, güney yarımküredeki de ilkbahar mevsiminin başlangıcıdır bu tarih. Ve yine kuzey ve güney yarımkürelere güneş ışınları eşit açıyla düşer. Peki güneş ışını nereye dik düşer bu tarihte? Yine ekvatora dik düşer. Güneş ışınları tam 23 Eylül tarihinde ekvatora dik düşer. Kuzey ve güney yarımküreye eğik açıyla düşer. Dünyanın farklı konumlarında, güneş etrafındaki dolanımı sırasındaki farklı konumlarında güneş ışınlarının nereye dik geldiğini ve hangi yarımkürede hangi mevsimi yaşandığını bakın yine şema üzerinde görebiliriz. Bu önemli. Her soruda karşımıza çıkıyor. Mutlaka denemelerde karşımıza çıkıyor. Onun için hangi yarımkürede hangi mevsimin yaşandığını ve nasıl bulunduğunu, bu mevsimlerin nasıl bulunduğunu şema üzerinden yeniden kendiniz yaparak bir daha tekrar edin.